Kur'an yeryüzünde en çok okunan kitap olmasına rağmen en, an, en az anlaşılan bir kitap. Ee, burada Kur'an e, neden bize yol göstermiyor hocam?
Şimdi Kuranı Kerim aslında bu meseleyi bize, bunun sebebini bize anlatıyor. Diyor ki Kur'an bize, Allah ben bu Kur'an'ı diyor açık, anlaşılır ve kolaylaştırılmış bir Kur'an olarak indirdim. Yani mesela bir surede defalarca tekrar eden bir ayet var. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Andolsun ki biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık. Yok mudur öğüt alan diyor Allah Azze ve Celle. Ancak Kuranı Kerim bize şunu da söylüyor. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'in insanlara yol gösterebilmesi için insanlarda da bazı özellikler olması lazım. Yani Kur'an'ın, şimdi Kur'an'da bir özellik lazım, sende de bir özellik lazım. Kur'an'da ne lazım? Açık olması, anlaşılır olması, kolay olması. Bu tamam, Allah ben bunu yaptım diyor. Yani ben kolaylaştırdım, apaçık hale getirdim, indirdim. Ama diyor ki Allah sizde de bazı özellikler olması lazım okuduğunuz Kur'an'ı anlamanız için. Mesela Kur'an'ın en başında şöyle bir ayet var. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Bu kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır. O müttaki olanlara yol gösterir diyor Allah Azze ve Celle. Yani kalbinde takva olan, Allah'tan korkan, Allah'tan sakınan, bu kitabı okurken dünya ve ahiret azabından korunmak için bu kitabı okuyanlara bu kitap yol gösterir. Herkese değil. Haliyle Kuranı Kerim'i okuyan insanda takva varsa eğer Kur'an'dan faydalanabilir. Ama Kuranı Kerim'i okuyan insanlarda takva yoksa Kur'an-ı Kerim'den faydalanması mümkün mümkün değildir. Veya mesela diyelim ki
Tam tersi de olabilir mi hocam? Yani Kur'an okundukça e, kiminin bu anlamda e, ilmi artar, salih amelleri artar ama tam tersi de olabilir mi? Yani Kur'an, evet, evet.
tabii geleceğim ona zaten. Yani ona, ona da geleceğim. Yani o bu özellikler olmadan Kur'an okumanı insana ne getirir? Onu da söyleyeceğim. Mesela başka bir yerde Allah Azze ve Celle diyor ki işte e, o Kur'an-ı Kerim'in ayetleri e, lil muhsinin, muhsin olanlar için onda apaçık ayetler vardır. Yani her okuyan değil, muhsin olacak. Allah'a kulluk yapmak gibi bir derdi olacak. Allah'ı görüyormuş gibi veya Allah'ın kendisini gördüğünü bilerek Allah'a kulluk edecek. Mesela Yusuf suresinde sayısız ibret var, doğru mu? Ama Allah diyor ki ayatun lissailin, yani bu sure soru soranlar için bir ayet barındırır. Yoksa her okuyan Kur'an'ın en güzel kıssasını okuyup Kur'an-ı Kerim'den ayet-i kerimeler e, almaz. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyup e, ondan istifade etmek isteyenler için. Mesela Yusuf suresinin başında bunu söylüyor. Sonunda ise diyor ki لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Yani lüb sahipleri için bunda şey vardır. Ee, bazı ayetler, bazı şeyler vardır. Öğüt alabilecekleri şeyler vardır. Şimdi haliyle ben Kur'an'a yaklaşırken aklımı çalıştırıyorsam, Gönlümü açmışsam, takva sahibiysem, gerçekten Kur'an'ı önüme koyup arkasından yürümek gibi bir derdim varsa Kur'an-ı Kerim bana yol gösteriyor. Peki tam tersi olduğunda ne oluyor? Yani ben Kur'an-ı Kerim'i okuyorum, öylesine okuyorum. Veya bakıyorum, yani işime geldiği şeyleri alıyorum, işime gelmeyen şeyleri almıyorsam eğer, Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'de وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Yani biz bu Kur'an'dan müminlere rahmet olan ayetler indiririz. Fakat zalimlerin de sadece hüsranını arttırır diyor Allah azze ve Celle. Yani zalim biri Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine muhatap olduğu zaman Kur'an-ı Kerim'in ayetleri onun şeylerini arttırır. Onun hüsranını, hüsranını arttırır. Mesela Tövbe suresinde başka bir sınıf insandan bahsediyor Allah azze ve Celle. Diyor ki وَاِذَا مَا اُنْزِلَ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ اَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ اِيمَانًا. Bir sure indirildiğinde onlardan bahseder ki bu hanginizin imanını arttırdı? فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ اِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. Allah iman edenlerin Kur'an-ı Kerim'le imanını arttırır ve onlar müjde halindedirler. Ama kalplerinde pislik olanların Allah pisliklerini arttırır diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'e muhatap olup kalbinde hastalık taşıyan, kalbinde pislik taşıyan, kalbinde Kur'an'a uymak değil de şu Kur'an'ı nasıl kendimize uydururuz, bir şey yapmışız ama bu yaptığımız şeye Kur'an-ı Kerim'den nasıl delil buluruz diyen insanlar varsa Kur'an sadece onların kalplerindeki o pislikleri arttırır, münafıklıklarını, hastalıklarını arttırır. Onun için evet, Kur'an-ı Kerim çok okunan bir kitap olabilir. Demek ki eğer anlaşılmıyorsa Kur'an, Kur'an'ın istediği şekilde okunmuyor demektir. Yani dikkatle, teslim olarak, onu rehber edinerek, ona tabi olarak okunmuyor.
Bunu Peygamber Aleyhisselam'la birlikte düşünmediğimizden de hareketli.
Nasıl?
Bu Kur'an neden bize yol göstermiyor sorusunu Peygamber Aleyhisselam'la birlikte de düşünmemiz gerekiyor herhalde, değil mi? Yani, yani Peygamber Aleyhisselam'ı devre dışı bıraktığımızda e, Kur'an anlaşılmayacak bu anlamda.
Tabii ki. Tabii ki.
Bize yol göstermeyecek. Çünkü Peygamber yürüyen Kur'an bu anlamda düşündüğümüzde.
Doğru.
Yani e, ve hani Kur'an'da bizim baktığımızda her şeyi anlamamız mümkün değil. Bunun uygulaması Peygamber Aleyhisselam'ın hayatı. Dolayısıyla onu devre dışı bıraktığımızda e, sadece Kur'an bize yeterli dediğimizde de tıkanıyoruz zannediyorum.
Doğru. Doğru. Çünkü ya burada aslında o söylemiş olduğum cümleye bu dahil, Kur'an'ı Kur'an'ın istediği şekilde okumak. Yani Kur'an'ı Kur'an'ın istediği şekilde okuduğunuz zaman Kur'an-ı Kerim size yol gösteriyor. Mesela Kur'an bize diyor ki bu Kur'an'ı sen okuma diyor bize aslında. Ben size bir peygamber gönderdim, o size kitabı öğretecek diyor Allah azze ve Celle. Doğru mu? Yani mesela Kur'an'da peygamberimizin görevlerini zikreden ayetlerde üç tane temel görevi zikrediliyor peygamberimiz. Yetlu aleyhim ayatihi. Peygamber onlara Allah'ın ayetlerini okur. Bu inen ayeti bize tebliğ etmesi. Ve yüzekkihim, peygamber onları arındırır. Arındırmak ne demek? Yani onları Kur'an'ı okumaya müsait hale getirir. Kalplerindeki o kötülükleri, o kötü şeyleri arındırır, onları terbiye eder, onları Kur'an okumaya uygun hale getirir. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete. Onlara kitabı ve hikmeti öğretir diyor. Yani demek ki kitabı okumak, Allah'ın ayetlerini bize tilavet etmesi başka bir şey.
Tilavet ettiği ayetleri bize öğretmesi, nasıl anlamamız gerektiğini bize göstermesi, bu bambaşka, bambaşka bir şey. Allah zaten Kur'an'ı peygamberle okumamızı, peygamberin öğretmenliğinde Kur'an-ı Kerim'i okumamızı bizden istiyor. Sadece bu değil. Yani Kur'an-ı Kerim'in zikrettiği, Kur'an okurken bütün olması gereken kaynaklar. Bunlar olmadığı zaman Kur'an yol gösteren bir kitap olmaktan çıkıyor. İnsanların hevalarına hizmet eden, yaptıkları kötülükleri meşrulaştıran bir şey haline geliyor. Bir kitap haline, kitap haline geliyor. Allah Azze ve Celle bizleri hepimizi Kur'an'ı Allah'ın istediği gibi, Kur'an'ın emrettiği gibi okumayı kolaylaştırsın.